Yönetmen ve senarist Gani Müjde ile oyuncu Belma Canciğer'in kızları Ecesu, Amerika'nın en ünlü sanat üniversitelerinden biri olan Pratt Enstitü'den mezun oldu. Ünlü ikilinin kızının mezuniyet töreninde büyük gurur yaşandı. Kızlarının mezuniyet töreni için Amerika'ya giden Gani Müjde ve Belma Canciğer yaşadıkları heyecanı sevenleriyle paylaştı. Birlikte mezuniyet pozu veren mutlu aile tebrikleri kabul etti. Belma Canciğer yaptığı paylaşımın altına "Haklı gururum, ancak fotoğraf koyabildim. beş yıl önce seni bu okula bıraktığımızda dört kişi gelmiştik. üç kişi ayrılmıştık. Bu kez kardeşin de üniversiteli olduğu için ve finaller olduğu için üç kişiyiz. Ama kalplerimiz bir. Seninle ne kadar gurur duysam az. Bitirme projesinin sergiye çıkması bizi daha da gururlandırdı. Seni çok seviyoruz. Prensesimiz artık prenseslikten kraliçeliğe terfi etti. Bahtın ve tahtın güzel olsun. Darısı kardeşinin de başına. İnanıyorum ki sizler gibi pırlantalar olduğu sürece bu ülkenin sırtı yere gelmez mesajını düşerken Gani Müjde ise bu sesi duymak için o masa başında, biz telefon başında sabahladık yıllarca. Sadece New York'un değil, tehlikeli bir hastalığın da hakkından geldi kızımız. Ecesu dünyanın en önemli sanat üniversitelerinden biri olan Pratt Enstitü'den mezun olmayı başardı. Gururluyuz. Gözümüze de toz kaçtı bu arada notunu yayınladı.